Hepinize yeni bir aram videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugün küçük kafalı amma oynayacağız. Açık kafalı olması önemli. Evet, gidelim. Bir AP amma oynayalım. Ağlaya ağlaya dövelim adamları. Oo, onlar bizi dövdü. Bir de ağlamayalımdır. Adamların içinde ağlarız. Oy. Güdümlü attı mübarek. O neymiş? Güdümlü mü atıyorsun mübarek? Ih. İyi kaçtım. Temiz aldım çıktım. Şşş. Bunlar hepsi hesaplıydı. Tabii ki de. Hesapladım hepsini. Gel. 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 Gelmiyor mu? Peki. Gelmezsen topi topsun. <laughs> Lane. Aha ulan tutuştur atamadım onu. Kaleye tutuştur ataydım iyiydi. Belki ölebilirdi o zaman. Ha, gene öldük. Hiç fark etmedi. Neyse, güzel güzel güzel. Ultim gelene kadar kıvranacağız. Ultim geldikten sonra ağızlarına vuracağım.
Benimle oynasana.
Ultim geldikten sonra de Luden gelsin. Luden'le birlikte ulti. Üf. Deli dehşet vuruyor. Ağlayalım biraz. Biraz adamların içinde ağlamak lazım tabi. Ağlayınca bir işe yaramıyor. Oha. Neyse.
Bu sefer
<clears throat> Kafa atayım mı lan size?
Nereye gidiyoruz?
Sylas bir tık sıkıntı ya. Benim ultiyi çalarsa sıkıntı yaratabilir bize. Gel. Gel de bir ağzına vurayım senin, gel. Gel hele gel. Oha. Tutturamadım. Kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Helal ki. Ulan ölmedi. Adamı o can kurtardı. Manam bitti oğlum benim ya. Ağlaya ağlaya manayı bitirdik. <clears throat> Lan o tutarsa sıkıntıya girebilirdim ben. Ne yapıyorsun? Helal ki güzel attın da. Biz giremedik ki oğlum oraya. Güzel denedi. Noise. Noise hocam, noise. Neyin lan, manam bitmiş. Şerefsiz benim ultimi çaldı bak. Dedim ama benim ultiyi çalarsa sıkıntıya gireriz diye. Oha! Ha, öldü. Gerçi fark etmiyor. Gene öldü. Hep şunlara bir kafa atayım. Kafalarına atlayayım. Yat oğlum aşağı. Hemen geri mi geldi? Gelemedi mi? Geri de mi gelemedi? Allah'ın cezası paşam.
Deri der.
Kafa atıyor. Hepsine kafa atıyor. Çok uzun be. Oğlum bu ulti bekleme süresi ne? Bu ne? 135 saniye ne ya? 2 dakika bekleme süresi mi olur? Nasıl iş? Şey. Bize atlayacak. Bize atlamadan bizim onu atlamamız lazım. Ne yapıyorsun lan manyak? Manyak çocuk. <clears throat> Oradan tutarsam sıkıntıya ben girerim ya. İyi, ben sıkıntıya girerim oradan tutarsam. Oo. Bu da sıkıntı yalnız. Aa ulan. Olur olur, sıkıntı yok. Her türlü siz öldünüz. <clears throat> Tüm olayı da yok ederdik de orayı. Tim olsa yok ederdik işte. Ama ultim yok. <clears throat>
Arkadaş olalım.
Be. Kör olma simülatör ya. Manam yok ki. Manam yok ki. Neyse, Luden'i aldım. Artı üstüne ayakkabıyı çektim. Üstüne şunu da alayım. Yavaşlata yavaşlata keseyim. Ne güzel kafa attı lan. Orası kafa atmayı seviyor. Bizimki sakal değil mukale. <laughs> Ya Allah. Çıldırıyorum ya.
Nereye gidiyorum?
<clears throat> Ayıp ayıp. Öyle de demezsiniz ya.
Tamam.
Lan. Nereye geliyorsun sen? Şşş. Şşş. Dayı. Dayı seni ağlayarak keseceğim. Dayı gel hele gel. Şşş. Nereye lan? Şşş, gel buraya gel. Ağlayarak döveceğim oğlum sizi. Sizi ağlaya ağlaya döveceğim.
Tanesinin parçasısın.
Lan çok uzun be. Şunun süresini
Benimle oynasana.
cooldown'u düşürmem lazım. %20 azalttık. Şu anda kaç oldu? 105 saniye oldu. İyi, 30 saniye daha azaldı. 105. Biraz daha azalması lazım. Ha, öldü. Lan Varus. Kule tanklıyorsun kule. Allah senin cezanı vermesin. Kör müsün kardeşim sen? Körlük sezdim sende. Eh, sal beni. Hoş. Vur kafalarına. Ulan şu kuleyi alabileydim iyiydi. Neyse. Öldüm. Öldüm. Keşke kuleye vursaydım. P bir vuruşluk canı vardı zaten. Kötü yaptık. Kötü ettik. Bak düşersen kötü düşen ha. Allah çok kötü düştüm ha.
<clears throat> Oy. Güzel vuruyorsunuz la siz öyle. Manyak çocuklar. Oy, oğlum Sylas ya. Hakikaten bozuk. Allah bozuk. Şunu almam lazım ama. Şunu alıp öyle geleyim. En azından kaçırmam adamları artık. Kaçamazlar. Diplerinde dolanırım böyle. İçlerinde ağlaya ağlaya dolanacağım. <laughs> En azından kaçırmayacağım onları. Şunu bir alayım. Hadi dayıcım, hadi dayıcım. Ver şunu artık. Oyun bitti. Oyun bitti. Ben daha item alamadım ya. Heh, sonunda. Hele şükür.
Biraz arkadaş olalım.
Geliyorum. Geliyorum ki. Bekleyin beni. Tefe ne yapıyorsun oğlum? Tefe kafayı sıyırmış ya. Tip adamların ortasına atlıyor oğlum, manyak.
Benimle oynasana.
Oha, takım yok oldu. Lan gel lan buraya. Yumuşak. Yat lan aşağı. Sen ben olabilir misin oğlum? Yat. Taklitçi piç. Taklitçi pinç. Sen kim köpek beni taklit ediyorsun? Yumuşak. Kardeşim amacı gidip kuleye ölmeye çalıştı da beceremedi. Ah. Tutaydı var ya. Ay. Tutaydı hoş şeyler olabilirdi ama. Olmadı işte. Keşke tutaydı. Nidalee'ye atladım. Ama atladım yani. Allah'a yakaladım. Şş, gel lan buraya çakal. Oy. Ama Ryze vurdu tabii bütün hasarı. Bakıyoruz. Yo, vurmamış. Akali vurmuş oğlum. Ryze free aldı. Temiz. Temiz aldın ha. Şş. Şş, iyi alıyorsun ha Ryze. Şş. <laughs> Ya oğlum. Madem flash atıyorsun niye geri gidiyorsun hala? Madem geri gideceksin niye flash atıyorsun? Dur, devrik cümle oldu. Çok değişik bir cümle oldu. Madem geri gideceksin niye flash'ını harcadın o zaman manyak?
Benimle oynasana.
Sapık mısın kardeşim? <laughs> Helal lan Qiyana. Denedi en azından. Boşver. En azından denedi. Ben bir ultiyle girip onun kafasına atlamam yok mu? Ultiyle kafalarına atlayayım mı?
Oy. Ulan seni bir tutsaydım var ya. Direkt sileceğim haritadan ya. Direkt. Direkt ta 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 tek. Ulan o da beni sildi. Ulan o da beni sildi ya. Oğlum bizimki yananın ultisiyle beni yediler. Allah senin cezanı vermiyor. Öyle mi atılır o ulti? Oğlum orada nereye atacağım? Bari bu tarafa doğru çarptıraydın. Buradan buraya doğru nasıl atmaya çalışıyorsun? Manyak. <clears throat> Satıyorlar gene. Neyse ki minyonları yok. Alamıyorlar kuleyi. Sen daha minyon geldi. <laughs> Bir bir geliyorlar. Nidalee var. Gene başladılar flame'e. Flame'liyorlar. Kardeşlerim böyle var ya üf. <laughs> Şurada var mı lan kimse? Varmış. Denedim ama. Yerse. Şaka mı lan? Ya bak gene geldi benim ultimi aldı şerefsiz. Şerefsiz Sylas. Hoş lan. Hoş. Allah sizin cezanızı vermeyin. Biliydim böyle olacağını. Sen böyle kardeşim. Hehehehe. Adam olacaksınız oğlum. Taklitçi puşt. Ha. Buraya bir puşt geldi. Bir puşt gördüm burada. Yakalandın. Gondiklendiniz. Rakipleri ağlaya ağlaya dövüyorum oğlum.
Evet şimdi şuna mı gitsem? Neyse bunu alayım. Olur. O da olur. Can çalmasını engellerim en azından adamların. Morello daha iyi olabilir bu arada. Bir Morello bir de Rabadon alırız tabi yetersiz süre. <clears throat> Adamlar patates olmazsa da. Oğlum adamlar şuralarda bir yerde bak. Dedim. Dedim. Tahmin. Oraya doğru baitliyordu bizi. Öldün ki. Hop yat oğlum aşağı. <laughs> Aha. Nidalee şerefsizi. Şerefsiz Nidalee. Ultim yok. Oğlum. Sen bir ben değilsin. Benim ultimi çalarak ne yapmaya çalışıyorsun? Hiçbir şey yapamazsın oğlum. Sen ben misin lan tek atacağım manyak? Hoş. Evet. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz kendinize iyi bakın. Bay bay.